Evet, bu oyunumuzun adı e, ben, izleyiciler biliyordur. Bu oyunumuzun adı Misket. Herkes ikişer bir grup olacak. Hadi ikişer bir grup oluşturun. İkişer bir grup oluşturun. Şşt, şşt, kanka ben ne olsan ayıcık bombo. Tamam abi. Senle olalım mı en? En senle olalım mı? Hmm, aslında ben şey Uzi'yle olmayı düşünüyordum. Ya Uzi seni sattı. Seni söylemiyor bile. Hadi gel.
Ben kaç.
Aa! Aa, bana vurdu. Bana vurdu. Sen gözük. Uzi seni sattı, görmüyor musun? Asla Uzi beni satmaz. Sen git. Sen olalım mı?
Ee, şey aslında ikimiz olursak ikimizden biri ölmek zorunda kalacak.
Belki öyle bir oyun değildir. Hadi gel, ben seninle olacağım.
Ben izledim. Moruk. Ben bunda olacağım.
Yani izleyicilerle mi olacaksın sen?
Evet.
Yaşasın, kurtuldum. Sünger Bob geçti.
Aa, lan bu kaktüslü olsaydı.
Ha ha ha. Kar kaktüs oynamıyor ki. Oyun başlasın.
Size kaktüs hediye, et, hediye etmek istiyorum.
Oyun başlasın. Kanka. Tek mi çift mi? Tek mi? Nasıl bildin lan? Ben bilirim. Al. Kaldı dokuzum. Dokuz şeyim. Tek mi çift mi? Tek mi çift mi? Tek. Yanlış.
Bu, bu arada siz kaybederseniz like atmak zorunda kalacaksınız.
Tek mi çift mi? Tek. Tek mi çift mi?
Sadece bir like.
Yanlış. Tek mi çift mi? Tek mi? Nereden biliyorsun lan? Tek mi çift mi? Tek, tek mi çift mi? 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 Tek mi çift mi?
Ben bu oyunu geçeceğim.
Aha, aa. Bir tane kalmış.
Ben bu oyunu geçeceğim. Siz de eğlenmeyeceğim.
Benim bir tane şeyim kalmış.
Ben de oynayacağım.
Tek mi çift mi?
Şu an elimi düşünüyorum.
Tek mi çift mi? Tek. Tek. Doğru bildin. Huggy Wuggy elendi.
Oh.
Kaçtım.
Sıçtı. Bitch.
Geçtim. Ayıcık Bombo geçti. Yaşasın. Hoş geldin Ayıcık Bombo. Hoş bulduk Sünger Bob.
Biraz en izleyeceğim. En.
Tek mi çift mi en? Ee, tek yanlış. Ver.
En geçti. En geçti.
Hayır, geçmedim. Tek mi çift mi? Hadi onar onar oynayalım. Yani direkt tüm misketlere oynayalım. Direkt tüm mistek mistik mis, misketlerle mi oynayacağız? Evet, tek misket. Kazanan tüm misketleri alır. Tamam. Tek mi çift mi? Ee, e, e, tek mi? Nereden bildin lan? Geçtin mi? Geçtin. En geçti.
Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım.
Uzi geçti. Geç.
Yeah!
Ah! Uzi geçti. Aa, ne vuruyorsun?
Canım istiyor.
Evet, bugünün de sonuna geldik arkadaşlar.
Kapanışı ben yapacağım.
Ben yapacağım. Hep ben yapıyorum ya.
Ben.
Aa, ben yapacağım.
Bu sefer ben yapacağım.
Ben de geleceğim. Durun durun. Ekip ekipçe yapalım.
Üstüme çıkma.
Ekipçe yapalım. Ekipçe yapalım. Hadi. La Bibi, welcome to Dubai. Hadi hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Abone olun.